Adamın karısı hamileymiş. Bir gece yarısı sancılanmış. Çağrılan ebe tam doğuma başlarken elektrikler kesilmiş. Adamcağız mecburen böyle fener tutarak doğuma yardımcı oluyormuş. Nihayet bebek sağlıkla doğmuş. Ancak ebe bakmış bir bebek daha geliyor. Onu da doğurtmuş. Bitmemiş ardından bir tane daha, bitmemiş bir tane daha. Bizim adam hemen feneri söndürmüş. Ebe demiş ki ya ne yaptın, yaksana şu feneri. Yok demiş ebe, olmaz. Görmüyor mu, ışığı gören geliyor. Manitanla Deliler Hastanesi'ne gider misin? Sen gitmezsin ama adamın biri manitasıyla Deliler Hastanesi'ne gidiyor. Ula adam bir bakıyor, tüm deliler kapıdaki böyle bir delikten içeriye doğru bakıyor. İşin garip tarafı bakan tekrardan sıraya giriyor. Böyle devamlı bir döngü içinde olay yenileniyor. Ula bizim adam merak ediyor, o da sıraya giriyor. Ve tabii ki de bir zaman sonra sıra kendisine geliyor. Eğilip delikten bakıyor. Zifiri karanlık. Delikten bakınca hiçbir şey göremiyor. Dönüyor arkasını tutuyor bir tane deli. Ula diyor deli bak buraya. Yahu siz sabahtan beri bu delikten içeriye bakıyorsunuz. E ben de baktım ama hiçbir şey göremedim. Deli cevap veriyor. Lan salak. Biz iki yıldır bakıyoruz hiçbir şey göremedik. Sen ilk bakışta mı göreceksin?